Hamilelik dönemi kadınların doğal olarak lekeye daha yatkın olduğu bir dönemdir. Dolayısıyla vücudun bazı bölgelerinde renk koyulaşmaları görülebilir. Özellikle kıvrım bölgelerinde, koltuk altı, kasık gibi bölgelerde, meme ucu, areola dediğimiz bölgede renk koyulaşmaları görülür. Bunlar çok doğal koyulaşmalardır. Herhangi bir tedavi uygulanmaz. Gebelik sonrasında kendiliğinden geriler. İkinci trimesterden itibaren göbeğin tam orta hattında linea nigra dediğimiz kahverengi düz bir çizgi belirir. Bu da çok doğal bir süreçtir. Hamilelik sonrası kendiliğinden geriler, herhangi bir tedavi uygulanmaz. Gelelim yüze. Hamilelik döneminde gebelik maskesi ya da kloazma dediğimiz kadınlarda alında, yanaklarda, dudak üstü bölgelerde koyu renkli lekeler gelişebilir. Bu lekeler doğum sonrasında bazı kadınlarda kendiliğinden gerilerken bazı kadınlarda kalıcı lekeye dönebilir. Bu yüzden gebelik döneminde güneşten koruyucu kullanmak oldukça önemlidir. Eğer lekeler gebelik sonrasında da devam eder, kalıcı hale dönerse mutlaka bir dermatolog tarafından tedavi edilmelidir.